Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, evet, biliyorsunuz ki arkadaşlar Roblox'ta e, bayağı hacklenme ve e, sabotaj olma durumları arttı bu dönemde ve ben de bu e, haberi duyunca bu videoyu çekmeye karar aldım. Bu aşırı önemli bir video olacak arkadaşlar. İsterseniz hemen anlatacağım konuları size söyleyeyim. Ama anlatmadan önce size bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim hesabım ee, e, çalınmıştı. Ve bu benim en değerli hesabım Strikeverse. Evet, gerçekten en değerli hesabım. Tüm oyunlarda bununla kasıldım. Ve tüm videolarımı neredeyse bununla çektim. Ve hesabımı kaybetmemek istiyorum artık. Bu yüzden de yıldım ve arkadaşlar security'yi açtım. Zaten e, nasıl hesabımın çalındığını da göstereceğim ve bu videoda size anlatacaklarım e, nasıl güvenlik ayarları işlemlerini tamamlarız ve nasıl güvenlik ayarlarını açarız. Konumuz bugün konumuz bu arkadaşlar. Evet. E, öncelikle arkadaşlar benim hesabım şöyle eklendi. Arkadaşlar e, biliyorsunuz ki ben Step ikiyi mutlaka açık tutarım. Ki e, e-mail'ıma kod gelsin, daha sonra e, daha sonra da hesabıma girebilsinler. Ama benim e-mail'ıma kod göndermeden adam tek bir girişte yapmış. Gerçi şifremi bile girmemiş. Arkadaşlar şöyle işte şöyle yapmışlar. Sadece kullanıcı ismimi girmiş. Adam bir program yüklemiş. Sabotaj, sabotage yazıyordu. Yabancı bir hacker'dı. Sabotaj, e, sabotaj butonuna basmış. beş kere tekrarladım. Sabotaj butonuna basmış ve arkadaşlar direkt benim hesabımı çalmış. Tam sabotajı tam vuracaktı ki arkadaşlar ben yetişmişim duruma. Benim zaten e, şaşırmadan önce yapacağım ilk şey roblox info nokta com e, adresine e, hesabımın çalındığını bildirmek ve onlara bir mesaj göndermekti. Ve ben maili gönderdikten sonra maalesef e, yavaş da olsa hesabımı kurtardım arkadaşlar. Ve e, şimdi e, yapacağımız konuya geçelim. Nasıl güvenlik işlemi halledilir? Arkadaşlar e, güvenlik işlemine şuraya e, geleyim. Sağ alt köşede e, son e, seçeneğe tıklıyorsunuz. Buradan ayarlara giriyorsunuz ve security bölümüne giriyorsunuz. Evet.
Security e, biliyorsunuz ki güvenlik demek. Şimdi arkadaşlar, e, burada gördüğünüz gibi e, iş, bir işlem var. Ben bunu hallettim ama şimdi size nasıl halledeceğinizi e, göstereceğim. Arkadaşlar, email code to confirm your identity var ya, bunu mutlaka açmanız gerek. Şu step, ikinci step verification'ı e, zaten açıyorsunuz bunu açtığınız için. Bu aşırı önemli bir şey arkadaşlar. Şu retrieve codes from an e, authenticator app from confirm your identity'yi açmanıza hiç gerek yok. Onu açarsanız e, tüm e, yabancı kişilere e, hesabınızı kapatmış oluyorsunuz. Yani hesabınızı yabancı kişilere kilitliyorsunuz. Hiç kimse çalamıyor. Ve siz sadece giriş yapabiliyorsunuz hesabınıza. Ama ona gerek yok. Çünkü zaten benim security'm açık. Hiç kimse bana bir şey yapamaz. Ama arkadaşlar, sıkıntı olan şu. Bazen bu ayar error verebiliyor. Aa, benim aa, bu retrieve codes from an authenticator app from con app to confirm your identity var ya arkadaşlar. İşte o bazen error verebiliyor. Bu yüzden siz de bazen e, hesabınızı yanlışlıkla çıktığınız zaman e, maalesef geri hesabınıza dönemiyorsunuz. O yüzden pek de fazla tercih etmiyorum bunu size. Neyse arkadaşlar, e, ikinciye gelelim. Nasıl e, güvenlik ayarları açılır? Dediğim gibi arkadaşlar, e, iki, iki step verification yazıyor ya arkadaşlar. Onu mutlaka açmanız lazım. Şimdi alt yazısını size Türkçe'ye çevireceğim. E, şimdi hesabını e, güvenle güvene sokmak istiyor musun diyor. Bu improve your account security. Biko Biko ile e, actions'lara e, girebilirsin falan diyor. Like logging in falan diyor ya. İşte e, bu yüzden arkadaşlar, benim dediğimi yapın size iyisi. Bakın, sign out diyor. Buna sakın basmayın. Ama arkadaşlar, e, eğer birisi sizin hesabınıza sabotaj yapıyorsa ve siz şu anda bunun farkındaysanız mutlaka bu secure sign out'u e, yapın. Tavsiye ediyorum size. Generate yapmanıza gerek yok. E, bu videoyu siz güvenliğiniz için yapıyorum. Sizin güvenliğiniz için yapıyorum. Hesaplarınız gitmesin. Aynı bana olduğu gibi. Neyse arkadaşlar. Ama size tekrar bildirmek isterim ki Ee, arkadaşlar bu email code to confirm your identity var ya, işte buna e, açmanız lazım. Bu en önemli şeyimiz arkadaşlar. Neyse, bugünkü anlatacak şeylerim bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.